Efendim Halk Bir Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Tunca. <laughs> Niye dövdüm bilmiyorum yani.
Merhaba.
Sağ tarafımızda da iki tane güzide konuğumuz var. Buğra ve Boğaç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, şimdi tabii Buğra ile Boğaç nereden çıktı demeyin. Ee, biz öyle dedik. Nereden çıktı bu adamlar?
Biz de bazen diyoruz.
Geldiğimizde buradaydı.
Öyle oluyor.
<laughs> E, kendileri PlayStation Türkiye kanalında zaman zaman içeriklerini gördüğümüz güzide iki insan. Aslında Boğaç zaten educatedear olarak internet alemini e, esip gürlettim bir ara.
Tabii fenomenim ben.
<laughs> Yo, educatedear ben çok severdim videolarını zamanında. Bayağı senle, senin yüzün sayende güldük, senin yüzünden diyecektim.
Teşekkür ederim.
Senin sayende güldük, eğlendik.
Evet.
Şimdi bize <laughs> Şimdi bize burada bir canlı bir performans <laughs> sergiler misin?
Ölmüşüm gibi konuşmam var bu arada, güzeldi. Canlı remix yapıyordum böyle.
E, Eto bitmişle Troll Ziya ile oldukça eğlendiğimiz bir sürü videon olmuştu. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Buğra, senin hiçbir videonda çok eğlenmedik.
Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Ben de bunun için çekiyorum bu.
E, PlayStation efsanelerinden bahsedeceğiz bugün. İki güzide arkadaşımız ve bir e, çok güzide, daha da güzide belki arkadaşımızla birlikte. Hepimizin aslında PlayStation'la bir geçmişi var. Burada oturan herkesin ve PlayStation üzerine oynadığımız ve unutamadığımız bazı oyunlar da var. Bugün herkes kendine özel unutamadığı oyunlardan bahsedecek. Öyle bir nostalji havası estireceğiz diye umuyorum. Kaç tane oyunum var saydın mı Boğaç?
E, hangisinden başlıyoruz?
<laughs> Tüm PlayStation serisi.
İstediğim, istediğim PlayStation'dan başlayabiliyor muyum?
İstediğinden başlayabilirsin. Başlayabilirsin.
Valla PlayStation bir e, benim için zaten en özel konsoldu diyebilirim.
Helal olsun diyorum.
Hala öyle.
Çok doğru konuştun. Ben de aynı görüşteyim.
Hala öyle. <laughs> Hemen mi?
<laughs>
E, yani orada oradan bayağı bir sayabilirim. Yani ama yani şöyle e, beni zaten e, konsol oyunuyla tanıştıran e, oyunla başlamak istiyorum.
Bir tane say mesela. Tabii.
Sevgili Crash Bandicoot geliyor. <laughs> Böyle
Aa.
Evet, kocaman bir
<laughs>
geliyor.
alkış. <laughs>
Evet, hadi bakalım. E, ya benim için çok özel bir oyundu çünkü ilk defa ben bir e, yani N E S zamanında diğer Nintendo'da platformlar oynamıştım ama hiç bu şekilde böyle üç boyutlu bir platform oyunu oynamamıştım ve e, yeni bir dünyanın kapılarını açtı diye böyle e, entel bir yorum yapabilirim. E, gerek ses efektleri olsun da hala unutmadım yani.
Yenisini oynayacak mısın peki? Bir remastered versiyonu gelecek galiba.
Evet, oynayacağım.
Peki. Buğra, sende ne var?
Valla ben de ikiden gireceğim. Black var bende.
Güzel güzel gidiyoruz. Aa, Black.
Hı hı.
E, F P S olan.
F P S. Benim herhalde ilk böyle sonuna kadar oynadığım F P S'ydi. Ki PlayStation'da. Ben normalde P C'de oyun oynardım. PlayStation'da oldu. Yani bugüne kadar e, F P S oynayabiliyorsam PlayStation'da hep Black'e borçluyum ben.
Şaşırtıcı. Ya bende de aynı şeyler var. Ben de Black'i oynadım ve çok güzel grafikleri vardı. O dönem için en büyük özelliği zaten grafiklerin çok çok iyi olmasıydı.
Aynen, sinematikleri falan muhteşemdi.
Bayağıydı fakat e, o zaman hakikaten konsola hiç F P S yapılmadığı için, yani hele PlayStation iki çok es geçiliyordu F P S konusunda.
Aynen.
Ben bayağı cebelleşmiştim yani ekran başında oyun oynayacağım diye. Peki oynayabildim mi?
Ben de. Valla bayağı zor oldu. Bayağı bayağı zor.
Ben bıraktım yarısında yani, oynayamadım.
Ki bir de benim PlayStation'ım değil de arkadaşımdan almıştım God of War <laughs> oynamak için.
Araya Black'i mi sıkıştırdın?
Aslında C D içindeymiş konsolun. Ben o yüzden hani ilk başta bu neymiş diye başladım.
Ya işte.
Ondan sonra God of War oynamadan geri verdim.
Zaten her aşk hikayesi böyle başlamıyor mu?
Evet, sonra evlendik işte,
<laughs> Black olarak. Bu arada ben de F P S oynayamıyorum PlayStation'da. Hala oynayamıyorum yani.
Aa, ama o senin artık şeyin.
Beceremiyorum. Belki o yüzden olabilir. Ben de zamanında Black oynamış olsaydım.
Evet bak Black gördün.
Belki Black
Black oynayanlar
Evet, buradan Black'i tavsiye edelim.
oynayanlar beceremiyor.
<laughs> Black oynayanlar ve oynamayanlar olarak yani.
Oynamayanlar olarak evet.
Peki Tunca, sende ne var?
Ee, ben demin söyledim zaten. P S bir benim de aşkım. Yani hele o şişman kasalı gri olan yani unutulmaz.
Unutulmaz.
Ne diyeyim? Ape Escape diyeyim ben. Bir platform oyunu ama adını aslında çok fazla, yani çok çok fazla duyuramadı bir talihsizlik. Çünkü aynı zamanda Crash var, Spyro var, Mario var. Yani büyük hep maskotlar. Yani Ape Escape'in böyle bir maskot karakteri yoktu ve hani şansına böyle bütün baba platformların çıktığı bir zaman çıkınca çok adını duyuramadı ama tavsiye ederim eğer oynamayan varsa, çok eğlenceli ve analog, aslında anal-, analogları en iyi kullanan oyun bence PlayStation'da.
Hmm. PlayStation birin analoglu versiyonunda mı çıktı o zaman?
Efektif olarak. Evet evet zaten yanılmıyorsam hani, e, DualShock'la oynamayı şart koyan ilk oyun olması lazım.
Ha, ilginç.
Evet evet. Ya, analogları çok yaratıcı şekilde kullanabildiğin aslında yenilikçi de bir oyun.
P S birin bu arada hani bilmeyenler varsa ilk versiyonunda e, şey, analog yoktu. Sonradan çıkan P S bir controller'ına analog eklediler yani.
Evet.
O açıdan ilginçmiş gerçekten. O zaman ben bir tane sayayım. Hadi çok ye... Hadi P S birden gideyim ben de. Silent Hill bir diyeyim. Silent Hill bir tabii korku olarak böyle ben geç oynadım Silent Hill biri. Hatta Silent Hill ikiden sonra bile oynamış olabilirim, öyle söyleyeyim yani. Hani PlayStation bire geç sahip oldum çünkü.
Grafikler üzmüştür biraz onları.
Ama e, <laughs> yani üzdü ama tabii artık atmosferi o kadar şey ki
Evet.
Evet aynen.
e, insanı bunaltır dereceden ki yani insan hakikaten oynarken böyle bir içi sıkılıyor, içi böyle bir içine dert düşen oyunlardan bir tanesiydi. Silent Hill bir o yüzden e, unutamıyorum. Keşke unutabilsem dediğim oyunlardan biri. Harbiden unutamıyorum.
Ben onu sonradan Vita'ya da aldım. <laughs> Bayağı Vita'da da aynı et- etkiyi sürdürüyor yani.
Evet. O küçük ekranda aynı etki geliyor.
Küçük ekranda bile geliyor ya.
Yani o atmosferle korkutma ya da böyle bir hikayenin genel halini seni korkutması bir ilkti aslında bence yani.
Çok nadir ya. Evet.
Ben, ben ilk onu gördüm. Yani ondan önce hep jumpscare üzerinden bir korku oyunu teması gidiyordu. O, o yüzden e, çok doğru bir seçim olmuş.
Zaten teşekkür ederim.
Kutluyorum seni.
<laughs> Birbirimizi birbirimizi kutlayarak devam ettiğimiz <laughs> videomuzda bu açıdan devam edelim.
<laughs> Yayını ele geçiriyor <laughs> orada.
Ee, ben yine P S birden devam edeceğim. Ee, Final Fantasy yedi diyeceğim. Ee,
Oo, çok ağır girdin.
Evet.
benim için çok özel bir oyundur.
Katılıyorum.
Ee, sekizle bayağı bir mücadele yaşattım kendi iç dünyamda. Bir iki saniye falan sen sorarken. <laughs> Ee, ve yedi kazandı. yedi kazandı. Onu da spoiler vermeden söyleyeyim. Beni ağlatmaya, e, bu kadar yaklaşan ilk oyundu. Yani ha-, ağlamamıştım.
Ha.
E, o kadar da düşmedi.
Tamam, delikanlı lafı.
Ağlamadık yani.
Ama
Abi şey yapmayın şimdi. Ama, e, gerçekten yani bu kadar duygusal, bu kadar karakterlerin bağladığı böyle bir oyun oynamadım daha önce. E, o da ilkti benim için.
Remake'ini oynayacak mısın? <laughs>
E, <laughs> İşte öyle oyunlar seçiyorum ki böyle hep re-, remastered'ı geliyor. Oynayacağım ama şeyi çok merak ediyorum. Yani savaş sistemi bakalım nasıl olacak.
F F on beş gibi olacağını söylediler ama tabii nasıl bir...
Onu henüz oynamadım. Ee, o yüzden, e, ilk defa büyük ihtimalle yedide göreceğim.
Peki.
Ee, biraz daha real time yapacaklar galiba.
Evet, bayağı real time olacak diyebilirim yani.
Merakla bekliyorum yani hiç alışık olmadığım bir şey.
Peki Buğra.
ben de F F sekize geçeyim o zaman.
<laughs>
Final Fantasy sekiz.
F F dokuz, F F on.
Çünkü <laughs> çünkü benim de ilk oynadığım Final Fantasy'ydi. Yani e, ilk defa sekizden başladım.
Ha.
Normalde yediden başlar insanlar.
Ben ilk defa onda böyle bir hikaye, aşk hikayesi falan böyle ilk defa onda gördüm.
Evet, o da çok güzeldi ya.
Ki o zamanlar öyle bir İngilizcem yoktu. Anlamıyordum ama yine de bir şeyler döndüğünü fark ediyordum.
<laughs> Bir duygusallık var
Bir
Bir
içeride.
aşk var.
duygusallık var. O kızda bir şeyler var diye düşünüyordum.
<laughs> Abi İngilizce olmadan o dönem için çok zor değil mi F F ya?
Yani çok güzeldi, bilmiyorum. Çok zor.
Çok zor değil mi?
Çok zor oynamak ya.
Çok zor. Ben
Ben de F F ikiyi oynamıştım çünkü. Hiçbir şey anlamadım. Kapattım yani.
ilk bu şey e, şeyden çıkamamıştım. E, bir dinozorlu bir alan vardı. Orada kaybolmuştum ormanın içinde. Çıkamıyorum. Söylüyormuş normalde yanında şuraya gitmen gerekiyor diye.
<laughs> Delirmiştir yanındaki.
Çıkamıyordum ben bildiğin on...
Şeyleri peki o junction'lar falan bayağı karmaşık bir şey sistem var. Hakikaten anlamadan çok zor yani.
Ben bayağı bodos oynadım ya, hiçbir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Birazdan itiraf edecek.
Sonradan bitirdim tekrar.
F F sekiz aslında ben oynayamadım falan
Ben
Tamam oynamadım abi,
diye.
oynamadım falan.
bitirmedim.
<laughs>
<laughs> Peki Tunca.
<laughs>
Ee, P S birden aslında çok vardı. Hadi ikiye geçeyim, bir ara verelim. Ee, Kingdom Hearts diyorum. Ben ilk duyduğumda böyle saçma geldi. Lan Disney karakterleri var.
Evet, hakikaten.
Evet, değil mi?
Final Fantasy, Donald Duck falan var. Orada diyorum hani saçma sapan bir şey herhalde falan diyordum. Hani sonra baktıkça hani ulan bu güzel bir şey aslında diyorsun. Çünkü hani seni bambaşka dünyalara götürüyor. Disney deyince belki akla Mickey Mouse falan geliyor. İlk de aslında bir sürü çocukluğumuzun çizgi filmlerinin yer aldığı tonla dünya var.
Evet. Ben bilmiyordum mesela o karakterlerin bazılarının Disney'e ait olduğunu bilmiyordum yani.
Evet evet. Ya bir de orijinal seslendirenler falan da seslendiriyor.
Şaşırdım hatta görünce.
O da bir artı. Yani hem oynanışıyla seni e, içine alan hem yaratıcılığıyla da dünyaların o renkli yaratıcı dünyası da çok hoştu. Ve kendi e, seride kendi yarattığı karakterlerle de güzel bir hikaye kurdu.
Evet.
Yani şaşırtan bir oyun olmuştu benim.
Ben de o zaman PlayStation ikiden devam edeyim. Ee, God of War iki. bir değil ama iki. Yani bir çok güzel oyun eyvallah ama iki benim için hakikaten unutulmaz e, bir deneyimdi yani. Bunu zaten hani üzerine çok konuşmaya gerek yok. God of War herkesin bildiği bir oyun gerçekten. Ama hani bir düşünsem şöyle PlayStation ikide oynadığım en iyi oyunlardan biri hangisidir diye God of War ikiyi direkt olarak söyleyebilirim. Bir tane daha PlayStation iki oyunu söyleyeyim. Bozayım kuralı. Arada atayım şöyle çok popülerleri. Metal Gear Solid üç Snake Eater.
Evet.
Hatta Substance ek paketi diyeyim. Çünkü orada kamera açısı değişiyordu ve arkadan oynamaya başlıyordunuz. O daha çok hoşuma gitmişti benim. Bir de onda şey vardı. İki D V D o. İkinci D V D'de yapılan fan filmleri falan vardı böyle. M G S üç üzerinde. Bayağı hani güzel bir Collector's Edition paketi gibi bir şeydi yani. Ee, M G S oyunları arasında da bence en iyisi zaten üçüncü oyun diyebilirim.
Ee, yani bence de ilk oyun ve üçüncü oyun en iyileri.
Yani ben işte hani üçüncü oyunu, ilk oyun...
Üçüncü biraz daha iyi tabii canım.
Ya ben...
İkiyi kimse sevmiyor. <laughs> Niye böyle?
<laughs> Ya güzeldi işte.
İki de biraz daha kendi felsefesi çok ön plan, yani biraz çok şey gibi.
Biraz Raiden'le bir alakası var bence direkt.
Bence de evet yani.
Ki ben severdim ya.
Orada Kojima'nın da hatta neden karakter değiştirdiniz diye bir e, soruya verdiği bir cevap var. Tabii bu gerçek mi bilmiyorum. Hani öyle bir haber çıkmıştı bir ara. Şey demiş hani neden Raiden oynuyor falan. İşte Japonya'daki genç kızlara sorduk, beğenmemişler sakallı adamı. Onun yerine daha böyle genç.
Oo. Bir de çıplak falan e, bir kısmı var ya.
Gerçekten böyle bir şey söylemiş yani.
Evet ya, çıplak
<laughs>
E, o da mı onunla ilgili acaba?
kısmı.
Onda mı genç kızlara sormuşlar?
Bilmiyorum hani genç kızlara sevdirmemiş.
Genç kızlara yine sorduk.
<laughs> Yani
Genç kızlara sorduk.
Çıplak sarışın erkek görmek istediler. <laughs>
gerçekten hani oyunları pazarlarken genç kızlara sorarak mı pazarlıyorlar bilmiyorum ama e, kaç tanesi oynadı sonradan Raiden var diye ondan da emin değilim. Neyse devam edelim biz bu aç.
Ee, P S birden devam etmeyeyim hadi.
<laughs> Yoksa çıkamayacağız oradan. Ee, ben de e, aslında ilk olarak Vita'da oynadım. Persona dört Golden.
Hmm.
Ama P S ikiye çıkmıştı. Daha sonradan onu da e, almıştım. O da e, benim herhalde Final Fantasy yedi ile tek yarışabilen e, R P G oyunuydu oynadığım.
Ben de Vita'da oynamıştım.
E, çok çok harika bir oyundu.
Ben de aynen Vita'da oynadım.
Yani e, bitmesin diye böyle bütün side mission'ları yaptım. Böyle sık-, sıkıcı olan kısımları da olsa işte bütün dungeon'lara tekrar gittim. Ve işte orada sevgilimi seçerken çok zorlandım. Yani beni o, aslında o, e, daha çok oyuna bağladı.
<laughs> Bu arada bir araya gireyim. Persona mesela gerçekten öyle bir oyun ki yani çok fazla Türkiye'de konuşulmasa bile oynayan herkesin en sevdikleri oyunlar arasına
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
giriyor yani. Hani platform
Ben ilk üçe sokarım.
Kesinlikle.
fark etmezsin yani.
Benim, benim için de herhalde ilk üçü.
Yani o kadar güzel. Çok çok güzel yani.
E, bir J R P G diyebileceğimiz ama aslında bayağı da bir hikayenin arka plana döndüğü bir oyun yani.
Yani hikaye olarak zaten, e, bence videoyu bunun üzerine yapalım. Ben bir yarım saat konuşmak istiyorum.
<laughs>
Böyle.
<laughs> Sonsuza kadar devam
Persona üzerine.
<laughs> Tabii geldiği gibi.
edebiliyor bu konu.
Ya, e, hikaye inanılmaz. Sizin hikayeye etki edişiniz çok iyi. Bir kere bir R P G oyununda normalde alışmadığımız şeydir o. Yani hikayeyi bu kadar fazla değiştirebiliyor olmanız.
Özellikle J R P G'de.
Evet, J R P G'de daha çok lineer ilerler.
Evet.
Orada çok önemliydi. Bir de işte bütün karakterler o kadar, e, seviyorsunuz ki yani gerçekten arkadaş olarak bile tercihinizi yaparken zorlanıyorsunuz. Çünkü belli bir time, e, şeyi var. Yani belli bir zamanınız var insanlarla vakit geçirebilmek için.
Ha.
Kimle vakit geçireceğinizi seçemiyorsunuz falan böyle.
Aynen, karakterler
Çok gerçek hayata yakınmış. Ben onu e, sevmedim.
Evet. <laughs>
<laughs>
karakterler aşırı detaylıydı ya.
Çok çok güzeldi yani.
O zaman Persona beş
Buradan da Chie'ye, e, sevgilerimi gönderiyorum. E, waifu, waifu'ma, evet.
Sevgi, hayali sevgilisi. <laughs>
Aynen.
Persona beş çıktığı zaman o zaman incelemek için oynadıktan sonra sizleri aramızda bekliyoruz.
Ne olur, ne olur.
Aa,
Ben de çok gelmek isterim.
Beraber inceleyelim Persona'yı. Peki Buğra.
ben üçe geçeceğim. Demon's Souls'la.
Hmm.
Ee, benim herhalde Dark Souls'dan sonra oynadığım bir oyun. Tabii, aynen Dark Souls.
Daha zor diyorlar Dark Souls. Ben hani çok az oynadım bitiremediğimden dolayı ama daha zor deniliyor genelde.
Daha zor. Daha zor, evet. Daha farklı. Hatta onun e, esintilerini şeyde en son Dark Souls üçte de görebiliyoruz.
Ha.
Bu hub'ın olması falan, yani bir hub olması ondan geliyordu. Demon's Souls'dan geliyordu. Hep oraya dönüyorduk falan. Ya bence herhalde yani keşke üçte ilk çıktığı zaman oynasaymışım ama çok az biliniyordu o oyun. Hiç hiç duyulmamıştı.
Evet, acayip az biliniyordu ya. Sony herhalde çok potansiyel görmediği için reklam yapmak istemedi.
Aynen çok.
Asya bölgesinde bırakmak istedi oyunu ama belki de Sony sonra kafasını taşlara vurmuştur diyeceğim. Çünkü şey yani şu açıdan hani tutmadı deyip saldılar firmayı From Software.
Hı hı.
From Software sonra tüm platformlara birden oyun çıkartmaya başladı. Sonra tekrar gerçi Bloodborne'la beraber geri döndü adamlar ama hani e, Demon's Souls hakikaten bayağı underrated kalmış oyunlardan biriydi.
Aynen. Bayağı underrated kaldı ve çok güzel yani. Ben ilk defa görmüş orada.
Zor ve güzel.
Yani e, statlar o kadar önemli değil. Dark Souls'un genelinde de olan bir şey. Statların önemli olmaması aslında kullandığın ekipmanı ne kadar iyi kullanabiliyorsun. Ne kadar iyi biliyorsun atakları. O, o çok güzel bir olay.
Peki. Tunca Bey.
Evet, ben son bir kez daha P S bire bir dönüş yapıp <laughs> P S bir arenasını kapatacağım.
<laughs> Bu arada bu video hiç bitmeyecekmiş gibi hissettim şu anda.
Bir tek ben ilerletiyorum. <laughs> Bir tek ben ilerletiyorum
<laughs>
üçe geçti.
konsolları.
Geliyorum. Oraya geliyorum.
Evet, daha önce de çok bahsettim. Suikoden iki diyeceğim.
Ee, Suikoden iki nasıl bir oyun bilmeyenler için anlatayım. Yani sıradan bir asker olarak başlayıp, e, bir kendi ordunuzu, kendi şatonuzu falan kurduğunuz, ilerlediğiniz bir oyun. Ve aslında, e, Pokemon toplama mantığına da benzer. yüz sekiz tane karakteriniz var. Bu karakterleri o-, e, oyun esnasında tanışıp toplayabiliyorsunuz. Ya bunlardan tabii en az bir altmış tanesini falan savaşa sokabiliyorsunuz. Yani hem hikayesiyle hem karakterleriyle, oynanışıyla ya beni, yani beni kendine aşık eden sayılı oyunlardan biri.
Vay arkadaş.
Çok seviyorum seni.
Bu kadar...
<laughs>
<laughs> Ay, şu an mesela söylediği sistem şu an bir oyunda çıkacak olsa var ya ne çok konuşulur ya. altmış karakteri savaşa sokmak falan filan yani hani bunlar çok büyük şeyler o zaman için.
Ha bir de her karakter hakikaten farklı yani etki ediyor oynanışa.
Şimdi işte artık eskisi gibi çok geniş zamanda oyun yapılmadığı için biraz daha her şey dar böyle ve sinematik olma yolunda ilerlediğinden dolayı çok fazla o tarz şeyler göremiyoruz yani. İşte ne yapalım, acımız. Ben de o zaman e, ilerletmiyorum, vazgeçtim. Sonra ilerleteceğim. Ama iki tane oyun sayayım hızlı hızlı. Bir tanesi G T A üç. Aslında G T A üç exclusive bir oyun değil ama şöyle bir şey. PlayStation iki önce çıkıyor. Ardından bir yedi ay sonra P C'ye çıkıyor. Ondan bir yedi ay sonra falan da Xbox'a çıkan bir oyun G T A üç. Hani San Andreas mesela direkt P S iki ve Xbox'a aynı anda çıkmış. Sonradan P C'ye gelmiş. G T A üç zaten hani şöyle bir oyun, G T A üçte bir karakteri savaşa sokuyorsunuz ve araba kullanıyorsunuz demeyeyim yani hiç şimdi. Ee, G T A üçü bir kenara atayım. Bir tane daha oyun söyleyeyim PlayStation ikiden ve PlayStation iki defterini kapatmış olayım kendimce. Herhalde kapatıyorum. Shadow of Colossus.
Ha güzel.
Yani.
Çok güzel.
Ha, diğerleri çok güzel değildi galiba. Buna onay verdi. <laughs>
Hayır ben de onu diyecektim.
O da ben de onay verdim.
Sen dedin araya girmiş oldu.
Ha.
Başka üçe falan geçeriz.
İyi, aradan çıkmış o Shadow of Colossus.
Evet.
Yani büyük ihtimalle hani burada oynayan herkesin çok beğendiği oyunlardan bir tanesidir. Ee, yani benim hakikaten oynadığım en farklı, ilk en farklı oyunlardan biri diyebilirim. O zaman çünkü çok biraz daha kapalı bir oyuncuydum ben. J R P G'lere mesela çok o dönem bakmazdım. Sonradan baktım J R P G'lere. Ee, ama Shadow of Colossus hani benim oyun anlayışımın dışında bir oyundu. O açıdan gerçekten enfesti hikaye anlatımı. O Dark Souls, Demon Souls'taki hikaye anlatımında çok benzer bir havası var aslında.
Aynen.
Ne oldu çok dönmüyor.
Aynen öyle.
Ortada sen böyle kovalamaya çalışıyorsun. Bu devler burada niye var diye. Yani oyundaki tek düşmanın E, toplamda oyunda on beş düşmanınız falan var yani öyle bir oyun olduğunu söyleyeyim ama her on beş düşman akılda kalıcı izler bırakabiliyor.
Bir de öldürdükten sonra üzülüyorsun.
Öyle de bir.
<laughs> Yani
Tabii yani.
Evet.
öyle bir şey oluyor.
Evet.
Hani ulan niye üzüldüğünü de bilmiyorsun yani.
Aynen evet, ne oluyor?
<laughs> Bir,
Niye yaptım ben bunu diye düşünüyorsun bir süre.
bir sıkıntı var yani oyun içerisinde.
Hepsinin de farklı bir yöntemi
Evet.
Evet.
ve şey tarzı vardı.
Zaten yani o açıdan çok zor yani gerçekten tasarımı çok uğraş isteyen bir oyun.
Ya yok.
on beş tane farklı battle sistemi e, tasarlıyormuşsun gibi bir şey yani.
Evet ya birinde hata yaptığım zaman bir de yani hani oyunu bayağı çökertebilecek kadar e, kritik de bir konu deyip buyurun.
Evet.
Sen bir şey diyecektin sanki Shadow of Colossus'a.
Ya sadece diyecektim ki oyunların da bir sanat eseri olduğunu aslında bize gösteren oyunlardan biriydi.
Evet. Kesinlikle katıl. Bu yorumu çok sevdim.
Teşekkür ederim.
O zaman P S üçten devam edeyim ben de. E, oyunların sanat eseri olduğunu kanıtlayan e, bir oyunda benim için kapıyorum ve Last of Us diyorum.
Vay. Bende de var o.
E,
Evet.
Evet.
evet, yani bu büyük ihtimalle hepiniz aynı şeyi söylerdiniz.
Şu an herkes artı yüzü bas.
Evet. E, o da
Benim söyleyeceğimi söyle.
<laughs>
Ne tesadüf, benim de söyleyeceğimi söyledi.
E hadi kapatalım artık.
Şansa bak.
<laughs>
O da benim için yani ağlamaya en yakın kaldım falan. Gene böyle
Sen niye ağlamıyorsun ya?
Ağlama.
<laughs> Sen niye ağlamıyorsun?
<laughs> gene böyle ağlıyormuş falan. Yani artık yani Last of Us'ı burada zaten anlatmaya gerek yok. Ee, yani benim için çok özel bir oyundu deyip hemen geçeyim.
Evet. İkincisini oynayacak mısın peki?
<laughs> Oynayacağım.
<laughs> Buğra.
Ben dörde geçeyim o zaman.
Oo, hızlı. Ne var dört?
Ben hızlı geçtim. Bloodborne.
Peki ee, sana bir şey çıkmadı. Bak adam görüyor musun? Tekil oyunlar söylüyor. Bloodborne. Yani
Ben tek tipte oyunları seviyorum. Ya ben Souls oyunlarını çok seviyorum. Bloodborne herhalde benim için hani eğer ki PlayStation dördüm olmasaydı çıktığında kesinlikle dört aldıracak bir oyun.
evet, özellikle Souls hayranlarına benzer yorumlar duyuyorum yani.
Yani şey yani Souls'da defansa çok e, ağırlık veriliyor. Bloodborne bir kere bu konsepti komple bırakmış. Çok daha hızlı, çok daha akıcı bir oyun olmuş.
Ben de
Souls'ta da tek sıkıntı oydu. üçte de onu e, zaten şey yapmışlar. Biraz daha aktif bir oyun olmuş.
e, ben de Bloodborne'da şeyi en çok sevdim. So tabii yani Dark Souls oyunlarının tasarımı çok güzeldi ama Bloodborne'daki o Victoria dönemi havası benim çok hoşuma gitmişti yani.
Evet.
Ki bir ara popülerdi oyunlarda o dönemi işlemek. E, sırf o yüzden böyle Bloodborne çok çekici gelmişti yani hani oynadığım zamanlar.
Aynen.
Tunca Bey var mı elinizde başka oyunlar?
Evet, ben de P S üçe geçeyim.
Aa hayret. Şaşırttın beni.
E tamam de artık geçelim. E, Journey diyorum. Aslında hani neden seviyorum diye düşününce de yani büyüleyici bir oyun. Hani neden sevdiğimi de tam anlayamıyorum ama öyle bir oyun ki hani böyle özellikle işten okuldan falan gelip yani yorgun vaziyette gelip oynadığında hani hem seni dinlendiren hem bir yandan güzel bir şeyler sunan hani farklı bir oyundu. Ya duygularla bir şey anlatıyordu.
Evet.
Yani farklı bir hikaye anlatımı var. Yani hikaye demeyeyim aslında da derdini farklı bir şekilde anlatan yine oyunların sanat eseri olabileceğini bize gösteren oyunlardan biriydi.
Bu yorumda da çok katıldım Tuncay'a. <laughs> Journey.
Hep ben bu yoruma basıyorum değil mi her şeye?
<laughs>
Yalnız acayip böyle alternatif bir şeyden yürüyorsun şu anda
Evet evet.
Evet.
sen <laughs>
Aynen.
Evet, bayağı alternatif.
yani.
Bu böyle beni çok zor...
Baya hipster gibi böyle bütün
Sanat oyunları.
<laughs>
sanatsal böyle şey alternatif, çok tebrik ediyorum ya.
Ya beni çok zorluyor ya. Her gün her gün tam dert ediyor arkadaşlarından. Her gün alternatif oyun, her gün bu ne ya? <laughs> Yo, Tunca ve oyunlarını çok severiz gerçekten. Farklı pencereler açıyor bizlere oyunlar konusunda. Bana baksana hep klişe listeler. Ne abi sen klişe, sen klişe.
<laughs> Ben Last of Us dedim yani.
Ya Last of Us dedin ya.
Ha, Last of Us'ı
Dedin
Last of Us
ben de diyorum.
yani düşün.
dedim.
Ya yuh ya, Last of Us dedin yani.
Evet ya harbiden.
Keşke demeseydim, ben diyecektim.
<laughs>
Sonra dörde geçtim.
<laughs> Ben dörde geçmek zorunda.
Şimdi o zaman ben bir e, oyun atayım ortaya. PlayStation üçten Uncharted iki diyorum ben de. Yani Uncharted serisi gene ben demek ki exclusive'lerde hep ikiyi seviyormuşum. Öyle anladım şu anda yani. God of War iki, Uncharted iki. Uncharted bir güzel bir oyundu ama Uncharted iki çığır açan
Evet.
Efsaneydi gerçekten.
oyundu yani. Hani bence hatta hala Uncharted dörtte üçte Uncharted ikinin üzerine çıkamadı diye düşünüyorum ben. Hani onun o dönem yaşattığı hissiyat, o teknik olarak atlaması, farklı mekanları bir anda size sunması ve ne olduğunu anlayamaz. Hakikaten bir aksiyon filmi içerisindeymiş gibi hissettirmesi Uncharted iki gerçekten çok farklı bir noktaya koymuştu. Hala oynadığım en iyi e, PlayStation oyunlarından biri diyebilirim Uncharted için. Başka da bende bir şey kalmış mı diye bakayım da şöyle bir... Yok. Söylenmiş, her şey konuşulmuş. Benim bu kadarmış arkadaşlar. Var mı sizde başka?
Oldu o zaman.
<laughs> Var mı başka oyun?
İyi gidiyorum. Eski konsollardan mı? dörde geçmeden mi?
Sen istediğini söyle abi. Buradan bir sıralamamız yok.
Anladım. Yani e, Heavy Rain diyebilirim sadece. E, çünkü evet, e, bir David Cage severim ben de.
Hmm, PlayStation üçten.
E, beni ağlatmaya yaklaşan Adamlardan bir tanesi.
<laughs> Peki Detroit oynayacak mısın?
Heavy,
Oynayacağım. Oynayacağım, kesinlikle oynayacağım.
Heavy Rain'de ben de ağlatmanın yanı sıra güldürme de çok oldu. Çünkü dalga geçmeye çok müsait. Herkes çok ciddi adamlar ya.
Şunları mı diyorsun? Şu var ya, o, ona bayılıyorum ben orada.
<laughs>
Evet, bir de yani Ethan yani dünyanın en en kötü babası bence yani.
Jason.
<laughs> Ve oğulları falan da o kadar boş bakıyor ki yani. Yani patron olsam işe almam oğlunu falan. Yani böyle boş bakan tipler. Yani başlarına ne geldiyse hak ediyor yani, onu söyleyeyim.
Abi dram var orada.
Duran var orada.
Abi.
Bak benim oynadığımda herkes öldü, Origami Killer kazandı. Bir tek o hayatta kaldı. Düşün. Ben başından beri o adamı tuttum yani bilmeden.
<laughs> Bu, bu arada şey de var orada, çok bir şeye çok gülüyoruz. Orada X'le cutscene'lere şey
Evet.
Evet.
yapılan Jason diye bir bağırması var.
Orada bir
Müthiş
<laughs>
ee...
ya.
Çocuğu çevirip Jason.
Jason, Jason her yerde arıyor böyle, çok komik.
Palyaço bir şey para istiyordu galiba.
Tabii tabii ha.
O, o sırada da bağırıyordu. Diliyle bağırıyordu.
Jason. Ve onu cutscene'e bazen taşıyabiliyordunuz. Sonra galiba patch geldi.
Evet, belki ilk
Mesela cutscene'de böyle dururken Jason diye bir anda
<laughs>
Bir de o basma
bağırabiliyordu yani.
Onu remake'de de mesela.
mevzusundan ben sevişme sahnesini geçmiştim.
Ha.
Meğer sevişiyorlarmış diye sonradan öğrenip izlemiştim.
Ha, geçti ya. Ben de orada işimiz gücümüz var lan ne sevişmesi deyip vazgeçmiştim yani.
Evet.
Herkes şey bir ben herhalde orada yani bayağı mod ya gazeteci kızla Ethan,
Ben hatırlamıyorum bile öyle.
Madison mıydı?
Sevişebiliyordun ya.
Ne adı?
Madison'la Ethan bir
Öyle miydi?
Hı hı.
bak sen de benim gibi es geçenlerdensin herhalde.
Ya beni ağlamaya çok yaklaştı.
<laughs>
<laughs> Anlardan bir tanesiydi. Evet.
Peki o zaman son bir oyun daha alalım Buğra.
Vallahi ben ikiye geri döneceğim o zaman.
Dön abi.
Ee, Devil May Cry üç diyeceğim.
Hmm, evet benim çok zorlandığım oyunlardan bir tanesi. Zor bir oyundu.
Çok zordu zaten. Çok zordu. Special Edition galiba kolaylaştırmak için çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Öyle mi? Ben keşke onu oynasaymışım. Ben bayağı çünkü ter attım Devil May Cry üç oynayacağım diye.
Çok ben de bayağı şey yapmıştım. Bayağı zorlanmıştım. Ben o tarz oyunları God of War'da işte e, Devil May Cry'da o tarz oyunları zaten seviyorum. Herhalde ondan ötürü bayağı zorlanmıştım. Çünkü aylarımı harcadığım oyunlardan biriydi.
Şey çok iyiydi ama Devil May Cry üçte. Oynanış çok iyiydi çünkü üç dört farklı stil vardı ve o stil hakikaten farklıydı.
Aynen.
Yani ve bayağı hani çalışıyordun o stiller yani.
Aynen.
Bu stil mi daha iyi, şu stil mi daha iyi diye. Bari kafa yormanı gerektiren oyunlardan bir tanesiydi.
Yani dörtte bozdular sonradan hani şey yaptılar da
Evet. Be- biraz çok basitti dört.
O dörtte mi değişmişti karakteri?
çok güzeldi. Yani dörtte evet bir süre Nero ile oynuyorduk.
Onu da genç kızlara sormuşlar galiba.
Evet, genç kızlara sorduk.
Evet. <laughs> Ee,
dörtte Nero ile oynayıp ama gene Dante vardı dörtte Dante vardı ama tabii sonra çıkan Devil May Cry'da e, bambaşka bir Dante gördük yani.
<laughs> Eli demon olan bir adam istiyorlarmış. Ha. Aynen.
O zaman son bir oyun daha Tunca var mı? <laughs> Yoksa <laughs> söylemeye gerek yok.
Ha, dörde geçiyor muyuz?
Alternatif oyun düşünüyor.
Abi bak şunu anlam, bak şunu bir açıklayayım.
Uncharted'ı da katayım.
Bir şeye geçme, istediğini söyle. Söyle şey değil yani. Hani zaman eskiden başlayıp günümüze gelmiyoruz yani.
Tamam, Uncharted dört diyeyim ben de. Uncharted dört yani sinema filmi gibi dediğimiz oyunlar var ya, tam bunun tanımıydı aslında ama hani farkı neydi? Mesela Heavy Rain'de daha çok e, interaktif bir deneyim var. Sen seçim yapıyorsun. Aslında tam olarak bir şey oynamıyorsun. Burada hem seni oynanışın içinde tutuyor hem de aynı zamanda bir yandan da sinematik bir deneyim sunuyor. Yani bunların hepsini ya zaten iyi yaptığı şeyleri iyi yapıp bir de bu açıdan geliştirmesi benim için bir artıydı. Yani şeye katılıyorum. Uncharted ikiyi bence de oynanış olarak, verdiği zevk olarak hani geçti diyemiyorum ama çok iyiydi.
Var mı eklemek istediğin son olarak bir şey?
yok.
O zaman Boğaç'a da buraya teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Ee, bir müzikle beraber <laughs> buradaki programımızı kapatalım diyorum artık yani.
O zaman God of War geliyor. Ha hero
<laughs>
Hari.
hara hi ha hero hara ha.
Hero. Hara. Bu kadar biliyorum.
<laughs> Bu kadar çalıştım.
<laughs> Fazla çalışmadım. Bu kadar.
Ay sunucular genelde hep eğlenir ya.
Hadi be.
Şarkıcılar hani çıktığı zaman falan diye.
O da şey, kamerayı görüyor ya orada kendisine gelince. Böyle duruyor mesela.
<laughs>
Kamera kendisine gelince hemen şey.
Peki e, size, sizi izlemek isteyen insanlar size nereden ulaşabilirler? Onu da söyleyelim.
Ee, bize Enchanted Tear Twitch adresimizden ve YouTube kanalımızdan ulaşabilirler. YouTube kanalından belki ulaşamayabilirler. altı ay falan olmuş olabilir.
Evet.
<laughs> Ee, aynı zamanda PlayStation Türkiye'de de ara ara rastlayabilirler tabii ki.
Rastlayabilirler. Peki efendim, o zaman ikisine çok teşekkür ediyoruz. Tuncay'a çok teşekkür ediyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizler için de e, sizlerden gelen yorumları da bekliyoruz videonun altına. Sizce oynadığınız en iyi PlayStation oyunları nelerdi? Yorumlarınızı ve nedenlerinizi bizlerle paylaşın. Eğlenelim, gülelim, sohbet olsun deyip veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.